Hey, durun durun durun. Burada kalmasın, dışarı koyun lütfen. Bu törenlerin pankartları her yerde olmalı. Hadi bakalım dışarı koyun. Bak kardeşim, şunu biraz geri çek, tamam mı? Azıcık daha. Evet, tamam oldu şimdi. Hoş geldiniz.
Bugün eşinizin konuşma yapacağını duyduk da.
Evet, sizin kızınız ve gelininiz de bugün gelir. Çünkü Bondita bütün bu kadınların önünde konuşmasını yapacak. Gelecekler, öyle değil mi?
Evet, herkes gelecek.
Harika o zaman, buyurun lütfen.
Hislerini tahmin edebiliyorum ama senin için ne yapabilirim ki? Sonuçta bir insansın. Kuşlar bile kafesi sevmez. İyileşene kadar evden çıkamazsın. Bak, bunlar benim elimde değil. Böyle olması gerektiğini biliyorsun, öyle değil mi? Umarım bu hastalıktan bir an önce kurtulursun da sağlığına kavuşursun. Senin yerine ben dua edip törenleri yerine getiriyorum zaten. Belki böylece üstündeki lanet de kalkar ve bu lanet yüzünden sırtına binen bütün yükler azalır. İyileştiğin zaman evden çıkarsın, olur mu? Bondita, dinle beni. Şu an taşıdığın hastalık bir iki güne geçer. Ama sen hala kendine zarar veriyorken iyileşmen için dua etmenin ne faydası olur? Dediğimi anladın mı? Burada iyiliğin için konuşuyorum. Sözümü dinleyecek misin?
Bondita'ya inancım hiç olmadığı kadar tam. Bu kadar çok kadına güç ve motivasyon vermiş olacak. Konuşma yapma fırsatını asla tepmez. Kesin gelecektir. Şimdi on on beş dakika kaldı. Muhtemelen şu an yoldadır ve araba yavaş geliyordur herhalde.
Bay Anirudh, içeri gelin.
Bondita'nın buraya geleceğine dair ona güvenim tam.
Saat neredeyse altı olacak. Kocam beni orada bekliyordur şimdi. Oraya geleceğime güvendiği için onlara evet demiştir. Eğer gitmezsem hayal kırıklığına uğrar ve ben onun olmasını istemiyorum. Hiç ağrım yok.
Demek ki artık bir şeyim kalmadı. Bunu hemen Sampurna ablaya anlatmalıyım. Ne de olsa duaları kabul oldu. <laughs> Ve ben o kötü hastalığı sonunda yendim. Bondita artık yine gökyüzünde kuş gibi özgürce uçabilir. Dışarı çıkıp herkesle konuşabilir. Nihayet kocamın istediği gibi Brahma Samaj'a gidip orada konuşma yapabilirim. Anirudh çok mutlu olacak. Sampurna anne. Sampurna anne. Yenge. Yenge. Yenge uyansana. Sampurna abla nerede? Yenge uyan hadi. Kocam benim için araba göndermiş olmalı. Şoförü bekletmemem gerekiyor. Sampurna anne de hiçbir yerde yok gibi. Ne yapacağım ben? Buldum. Ona bir mektup yazacağım. Dayım geldiğinde o zaman mektubu ona okurlar. Hastalığım bittiği için artık daha iyi hissediyorum. Bu yüzden de konuşma yapmak için Brahma Samaj'daki törene gidiyorum Sampurna abla. Ah!
Bondita'nın şimdiye kadar gelmesi gerekiyordu. Nerede kaldın Bondita?
Anne! Anne! Anne, Bondita evde değil. Anne! Anne!
Bondita, Bondita evde değil.
Saçmalama. Nereye gidecekmiş o kız? Uykumu kaçırma, hadi bul onu.
Anne!
Ne var kızım?
Alnındaki şey de ne?
Sampurna buna bindi denir.
Ne?
Evin kraliçesi olduğunda altına altın tilak sürerim.
Anne! Uyumaktan başka bir şey bilmez misin? Kimse kağıt üstüne bindi sürmez.
Ah!
Anlaşılan biri seni posta kutusu zannedip alnına mektup yapıştırmış. Peki nedir bu? Ha?
Durun. Tartışmayı kesin de okuyalım. Kimden gelmiş bu?
Ne yazıyor?
Bu mektup Bondita'nın sana yazmış.
Bana mı?
Evet.
A, mektubu oku da ne yazıyor öğrenelim.
Konuşma yapmak için Brahma Samaj'taki bir törene gitmiş. Hastalığı bittiği için artık daha iyi hissediyormuş. Bu yüzden de konuşma yapmak için Brahma Samaj'taki törene gidiyormuş.
Konuşma mı yapacak?
Ah, aman tanrım. Oraya çoktan varmıştır.
Ve oradaki kadınlara çoktan motivasyon vermiştir. Bütün hepsi annenle senin suçun.
Hey, kapa çeneni.
Ben geldim. Ama sen neredesin kocacığım?
Ee, evet evet arkaya koyun kardeşim. Dikkat edin, çok büyük.
Ne işin var burada? Dışarı çıkma demedim mi?
Konuşma yapacaktım. Çünkü kocam öyle istedi. Bak ablacığım. Hastalığım tamamen geçti. Hem aynadan da iyileştim mi diye baktım.
Ağzından çıkanı kulağın duymuyor mu senin Bondita? Bak, bak. Neden böyle yapıyorsun? Niye sözümü dinlemiyorsun? Ağrılarının bir süreliğine durması üstündeki lanetin kalktığını göstermez. Böyle yaparak iyileşme şansını ortadan kaldırıyorsun. Gel şimdi eve gidelim.
Abla dur. Oraya gitmezsem eğer kocam hayal kırıklığına uğrayacaktır. Gitmem lazım. Hem benim yüzümden utançtan yerin dibine girer zavallı. Böyle bir şeye izin verir miyim sence? Hayır değil mi? İşte bu yüzden o konuşmayı yapmam gerekiyor.
Herkes geldi. Neredesin Bondita? Bondita, o kadar çok öfkeli ve mutsuzsun ki sözümü tutmama engel oluyorsun. Sen ne yapıyorsun?
Bondita. Bondita. Tamam, tamam beni dinleme. Hiç değilse anneni dinle, olur mu? Al işte. Annenin mektubu. Bugün geldi.
Annemin mektubu.
Mektubu almak için postaneye gittim. Oku hadi.
Canım kızım Bondita. Sana kucak dolusu sevgiler. Hala seyahatteyim.
Postacı mektubunu bana getirdi ve bize okudu.
Hastalığını duyunca ne kadar üzüldüm bilemezsin. Çok üzüldüm.
İşte bu yüzden postacıya mektubumu bir an önce göndermesini söyledim.
Ben senin yanına gelemeyeceğim. Ama Sampurna ablan yanında zaten. O seni korur, kollar. Sana ne derse onu yap. Seni ancak o koruyabilir.
Sana ne derse onu yapacaksın. Çünkü şu süreçte seni ancak o koruyabilir.
Bildiğin gibi bu çok ölümcül bir hastalık kızım. Bu hastalık seni öldürmese de yanına yaklaşacak herhangi bir erkeğin ölmesine sebep olur Bonditacığım. İşte bu yüzden ne olursa olsun bu hastalığı mutlaka onlardan saklamalısın Bondita kızım. Evindeki erkekler bunun farkında olmayabilir ama ben kızımı tanırım. O olabildiğince anlayış gösterir. Ne kadar çok acı çektiğini biliyorum Bondita. Ağlamak geliyordur içinden. Fakat acını dindirmek için vücuduna iyi gelecek soğuk şeyler yemelisin. Yedikten sonra emin ol, iyileşeceksin. Sampurna ablan sana geri kalanını anlatır canım.
Bondita, bunları okuduktan sonra hala o konuşmayı yapacak mısın? Yoksa benimle mi geleceksin?
Bondita'nın buraya geleceğine dair ona güvenim tam.
Bondita, kocanı seviyorsun öyle değil mi? Canın ne istiyorsa yap. Ben gidiyorum.
Abla, ben seninle eve gelmeye karar verdim.
Gel.
Bondita.
Gel.
Özür dilerim avukat bey. Affet beni. Benim yüzümden bugün utançtan yerin dibine gireceksin. Ama benim yüzümden hayatından olmana da izin veremem.
Bondita.
Bay Anirudh,
Size güvenmekle hata etmişiz.
eşiniz ne zaman konuşma yapacak olsa bir şekilde sorunlar çıktığını duyduk. Yoksa siz dışarıdaki insanlara kadın haklarından bahsediyorsunuz da evde eşinize hiçbir hak tanımıyor musunuz acaba?
Bunlar hep iki yüzlü. Biri dışarıya gösterdikleri, diğeri de asıl olanı.
Hayır, öyle bir şey olsa bile eşine konuşma hakkı vermesi gerekiyordu, öyle değil mi? Demek ki insanların dediği doğruymuş. Erkekler eşlerini kontrol etmeliymiş.
Bondita benim eşim. Bir yere bağlayıp kontrol edeceğim bir hayvan değil. Bondita eğer bugün gelmediyse bunun ardında muhakkak bir sebebi vardır. Başı belada olabilir. Öfkeli ve kırgın olduğunuzun farkındayım ama ben Bondita'ya ne kızgınım ne de kırgın. Beni anlıyor musunuz? Şimdi gidip başı ne tür bir beladaymış öğreneceğim ve çözeceğim. Bondita kızgınsın ama... Bondita bu saatte neden uyuyor ki? Bondita'nın alnı ateş gibi. Resmen yanıyor.
Ne yapıyorsun?
Şşt! Bu eski bir numaradır. Bir insanın yanına soğan koyduğunda vücut ısısı artar. Bu sayede Anirudh Bondita'nın ateşinin çıktığını zannedecektir ve endişelenecek. Törene bu yüzden gidemediğini düşünecek.
Neyse ki ağrıları başladıktan sonra Bondita'yı eve dönmeye ikna edebildim. Yoksa ağrısı bir süreliğine durdu diye iyileştiğini sanacaktı o. Ve onu uyutabildim de.
Baksana Sampurna. Ya Bondita baskı altında kaldığında hastalığını birilerine söylerse o zaman...
Anne, sen ne yapmaya çalışırsan çalış, hepsi Bondita'nın yüreğine saldığım korkunun yanında hiçbir şey, hatta öyle ki ağzını açamayacak. Ağrıları iki üç gün sonra durduğu zaman ona hastalıkla ilgili söylediğim her şeyin doğru olduğundan emin olacak. Ondan sonra bir daha hiçbir konuda sözümü sorgulamaya cesareti olmayacak. Bondita artık ben ne istersem onu yapacak.
Sabah ilk iş doktoru aramalıyım. Acilen tedavi edilmesi gerekiyor.
Sampurna, doktor onu tedavi etmek için eve gelirse biz evden kovulacağız. Bir şekilde gelmesine engel ol.
Sus! Bulurum bir şeyler.
Neden yemek getirdin Sampurna?
Şey, Bondita kendini iyi hissetmiyor diye. Çünkü onun sağlığından bir hayli endişelendim. Üstelik iki üç gündür de odasında dinleniyor. Ve okula da gitmiyor. Ve bugün de ateşi hayli yükseldi.
Haklısın. Doğru, çok geç oldu. Sabah ilk iş doktoru arayacağım.
Ama bana soracak olursan Bondita'nın bir doktora ihtiyacı yok. Senin desteğine ve inancına ihtiyacı var. Onunla kavga ettiğiniz günden bu yana ne yapsa ne etse bir türlü yataktan çıkamadı. Bence onunla konuşsan ve neler olup bittiğini öğrensen iyi olur. Belki bir işe yarar.
Doğru söylüyorsun Sampurna anne. Hemen gidip onunla konuşayım ben.
Evet.
Annem çok haklıymış. Soğuk şeyler yemek vücuda çok iyi geliyor. İşe yarıyor gibi. Daha şimdiden kendimi iyi hissediyorum.
<laughs> Bondit.
O kadar çok dondurma yersen hasta olursun tabii ki Bondita. Yeter artık Bondita. Bilerek hasta olmaya çalıştığın çok belli oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.